Değerli takipçiler, gençler, kaynak olarak Emre Zeynep Arslan hocamıza ait M merkezli çeyrek çembere C noktasında içten teğet olan çember ABC üçgeni ve mevcut kesenlerle oluşan açı ve uzunluk dağılımından I noktasının iç merkez olduğunu, açıortayların kesim noktası olduğunu kanıtlamaya çalışacağız. Tabii bu soru zoru sevenlerin takip edebileceği, sabrı geniş olanların takip edebileceği bir sorudur. Onu baştan belirteyim. Çözümün net anlaşılması için fotoğrafı biraz daha bütüne tamamlamaya çalışacağım. İlk iş olarak çeyrek çemberi normal çembere tamamlıyorum. Burada açılara çalışacağız. Taslak olarak bu çizimi gerçekleştirdik. ML yarıçapını çapa tamamlayarak burada açı dağılımını görmeye, kurmaya çalışalım. M'den geçen en büyük kirişlerden birini çizdik. Buraya T demiş olalım şimdi. C köşesini T'ye ve L'ye birleştirerek orada mevcut açı dağılımını görmeye, kurmaya çalışalım. C'yi T'ye birleştirdik. C'yi L'ye birleştirdik. Artık köşesi C olan üçgenlerde şu açıların kırmızıyla göstermiş olduğum açıların her biri 45 derecedir. Şimdi bu 45'ler hocam nereden geldi diyebilirsiniz. Onu hemen açıklamaya çalışayım. ACT açısının şunun 45 olması demek, artık şurada biz AT yayını 90 derecelik yay olarak bildiğimizden dolayı 90'ın 1 bölgesinden yarısından 45 buraya geldi. Peki TCL üçgeninde bu 45'lerin varlığı da videolarımı izleyenler, takip edenler bilecektir. 369. videoda bu CB'nin TCL dik açısını 45-45 parçalanışını burada kanıtladım. Bu 45'ler de buradan geliyor. Peki buradan elde ettiğimiz sonuçları yazmaya çalışalım şimdi. Artık buradan şunu elde ettik. Biz ACB açısının dik açı olduğunu gösterdik. Onu yazmaya çalışalım. ACB açısı artık dik açı geldi. Yani ACB üçgeni dik üçgenmiş. Peki şimdi şekli tekrar temizleyip çizimlere devam etmek istiyorum. Buradan çizimler sayesinde biz üçgenin ancak dik üçgen olduğunu kurduk ve gösterdik. Peki buradan sonra mevcut genel çember bilgilerimizle, açı ve uzunluk bilgilerimizle çözümü şöyle yapabiliriz. Bu çemberler C noktasında içten teğet olduklarından dolayı normal dış ortak teğeti çizmeye çalışalım. Şu çizmiş olduğum teğete biz dış ortak teğet diyoruz. Peki genel kültür bilgisi olarak derslerimizde şunu biliyoruz zaten.
Şurasına M demiştik, buraya L demiştik. Merkezler doğrusu işte değme noktasından, ortak teğet noktasından geçecektir. Bunu biliyoruz. Yani demem o ki biz M'yi değme noktası ortak teğet noktasıyla birleştirecek olursak burada çizmiş olduğumuz ışınlardan birisi artık derslerimizde normal doğrudur. Şu da teğet doğrusudur. Biz O noktasını merkez olarak tanımlayalım. Bu O noktası küçük çemberin merkezi olsun. Bu O noktası artık bir defa merkez çap üzerinde bulunacağından dolayı merkez KB üzerinde bulunacaktır. KB'nin üzerinde bir yerde merkez var. Peki C noktasındaki normal doğru merkezden geçeceğinden dolayı demek ki normal üzerinde de çap bulunacağından dolayı en büyük iki kirişin kesişimi olan şu noktaya biz artık O noktasına diyoruz ki bu nokta küçük çemberin merkezidir. Dolayısıyla O'nun merkezi olduğunu bu şekilde kanıtlamış olduk. O'nun merkezi olduğunu kanıtlamakla biz artık burada ikizkenar üçgen görmüş oluyoruz. Şuralara eşit sembolünü koymaya çalışıyorum. Demek ki COB üçgeni ikizkenar üçgendir. Taban açılarına alfa diyelim. Tabii ki şunu da biliyoruz. KB çapı değme noktası olan B noktasında ML teğetine diktir. Bunu da biliyoruz. Demek ki biraz sonra kullanacağız. Onu özellikle göstermeye çalışıyorum. Şu açının 90 derece olduğunu görmüş ve tanımış oluyoruz. Bir 90 da burada var. Aynı doğruya dik olan doğrular birbirine paralel olacağından dolayı şuradaki MA doğrusu ile işte KB doğruları birbirine paralel doğrulardır. Bu paralellikten yararlanacağız. Peki biz şuradaki ACB açısının 90 derece olduğunu gösterdik. Bundan da yararlanacağız. Yani dik üçgenden de yararlanacağız. Burada bir 90 sembolünü koymaya çalışıyorum. Bu 90'lara bakarak burada bir kirişler dörtgeninin varlığından bahsedelim. O kimdir? Ona bakalım şimdi. ACBM. ACBM bu kirişler dörtgenidir. Bu kirişler dörtgenindeki işte açı dağılımından yararlanacağım için tekrar bu çemberlerin üzerine üçüncü bir çemberi çizmek istemiyorum. ACBM'den geçen köşe, ACBB köşelerinden geçen çemberi şu dış bölgede göstermek istiyorum. Çünkü şeklin içerisinde bir daha çember çizersem sıkıcı hale gelebilir. Onu taslak olarak buraya yalancı bir şekil çizmeye çalışıyorum. Burada çizmiş olduğum kirişler dörtgeni artık şurası A, şurası C, şurası B ve şurası M'dir. M ve C'nin 90'lardan işte bütünler açı olduğunu görüyoruz. Peki şimdi mevcut çember açı bilgilerinden yayların açılarını yazmaya çalışacak olursak alfa karşısında şurada KC yayı var. Bu KC yayının ölçüsü ve aynı mantıkla AC yayının ölçüsü 2 alfa kadar olacaktır. Çünkü biz şurada kiriş teğet açı görmüş oluyoruz. Yani CA ışınıyla şuradaki teğetten gelen ışınları kullanarak şu açının, yani şuradaki açının, biz dış bölge yazdığım açının alfa olduğunu görüyoruz. Peki <clears throat> burası alfadır. Dolayısıyla burada çeyrek çembere bakarak hüküm veriyoruz şimdi. AC yayının 2 alfa olduğunu gördük. AC yayını gören bir merkez açı var. Yani AMC açısına bakalım şimdi. AMC açısına bakalım. Bu açı gördüğü yay kadar olacaktır. Yani AC'nin 2 alfa olduğunu bildiğimizden dolayı buradaki açıya biz ne dedik? 2 alfa dedik. Peki biz bu 2 alfayı sonradan inşa ettiğimiz kirişler dörtgeninde kurmaya, görmeye, göstermeye çalışsak köşegenlerden birisi MC'dir, birisi de AB'dir. Bunu bu şekilde görebiliriz. Biz AMC ya da CMA açısının 2 alfa olduğunu gördük. Buranın 2 alfa olması demek ABC açısında 2 alfa olması anlamına gelir. Demek ki biz artık üçgende BK doğru parçasının BK keseninin iç açıortay olduğunu kanıtlamış olduk. Çünkü ABC açısı 2 alfa oldu. Peki bu paralel iki doğru AB keseniyle kesildiğinden dolayı şuradaki açı da MAB açısı da alfa olacaktır. İç ters açılardan. Burasının alfa olması sayesinde bir de burada oluşan AML üçgenine bakacak olursak bu AML üçgeni normal şartlarda 45 45 90 açılı bir üçgendir. Şurada normal klasik olarak bir 45 derece vardır. Bu ABL üçgenine baktığımızda şimdi de ABL üçgeni dikkate alarak açı dağılımına girecek olursak kırmızıya göstermeye çalışıyorum. Şuradaki açının kırmızı yayla gösterdiğim açının ABL açısının 90 artı alfa olduğunu biliyoruz biz. 90 artı alfa burada var. 45 burada var. Dolayısıyla Şuraya düşen açı, yıldızla gösteriyorum bunu. Bu açı 45 eksi alfadır. Nereden geldiğini söylüyoruz. Çünkü ABL üçgeninde klasik iç açılar toplamından geldi bu 45 eksi alfa. Ve yine şuradaki açının da neden 45 eksi alfa olduğunu şöyle söyleyelim. CML merkez açısına baktığımız zaman burası 90 eksi 2 alfa olacaktır. Peki buranın 90 eksi 2 alfa olması demek artık şuradaki CL yayının merkez açı ilgisinden dolayı 90 eksi 2 alfa olduğunu görüyoruz. Bu açı 90 eksi 2 alfa olursa şuradaki yıldızla gösterdiğimiz CAL açısı da CAL açısı da gördüğü yayın yarısından dolayı 45 eksi alfa olacaktır. Demek ki burada ABC üçgeninde AL'nin de ne olduğunu görmüş olduk. AL'nin de A'ya ait iç açıortay olduğunu gördük. Demek ki şöyle diyebiliriz artık. AL virgül BK kesenleri bunlar iç açı ortaydır. Peki bir üçgende herhangi iki iç açı ortayın kesim noktası artık özel bir noktayı bu üçgenin iç teğet çemberin merkezinde verir. Demek ki burası merkezmiş. Yani I noktasının biz iç merkez olduğunu böyle görmüş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Tabi burada 45'lerin dağılımında <clears throat> 369. videoda ki anlatımları, kazanımları bilmemiz, hatırlamamız gerekiyor. Teşekkürler Emre Zeynep Arslan Hocam.